Hemen zamandan tasarruf ederek başlayalım deriz.
Evet.
Aslında bir rüya aleminde miyiz? Bir e, Matrix'in içinde miyiz? Bunları konuşacağız.
Evet.
Ama önce dilerseniz e, siz bize bu akşam neler konuşacağımızdan biraz bahsedin.
Evet. Evet.
Ardından da bir girizgah yapalım.
Evet, arkadaşlardan müziği birazcık azaltmalarını isteyeceğim.
Biraz kısın arkadaşlar müziği. Evet.
Neden? Çünkü ben müzisyen olduğum için aynı anda birkaç tane beyin lobum hareket ettiğinde olaya odaklanmam zorlanabilir. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Anlatacağımız konular aşırı geniş. Altı kitabımızın sadece üç bin sayfa ve benim hani bunun minimum minimum yirmi otuz katını yazdığım farklı henüz hazırlıkta taslak aşamasında kitaplarım var. Fakat ilk etapta uyanışı anlatmayı e, gerekli gördüm. Çünkü insan öncelikle rüya aleminde yaşadığını, hali hazırda uyuduğunu ve uyanması gerektiğini ve kainatın bir simülasyon olduğunu ve beyninin bir tür virtüel realite gözlüğü olduğunu, merkezi sinir sisteminin ve bedeninin bilinçaltı dediğimiz, hayvan tabir ettiğimiz bu aletin sesten yaratılmış bir kainatta bir tür frekans çözücü, bir tür dekoder olduğunu, omuriliğinin bir tür anten olduğunu bilmezse bizim anlattığımız her şey temeli kurulmamış bir bina gibi üstüne çıkılmış ama ilk etapta sallandığında sallanacak hale gelir. O yüzden çok geniş bir konu olduğu için bugün öncelikle başlıkları yazdım ki bir şeyin köküne girmeden, mesela senle biliyorsun e, normalde biz e, dünyada olacakları da konuşuyoruz vesaire, bunlarda ne olabilir vesaire diye, ama bunların temelinde hep ne diyorum?
Hı hı.
Kur'an bizim temel kaynağımız ve hadisler ve Kur'an üzerinden baktığımızda biz her şeyin açıklamasını bulabiliriz. Bugün rüya aleminde olduğumuzu, neden uyanmamız gerektiğini, algılarımızın bizi nasıl kandırdığını anlattıktan sonra hali hazırda İslam teslim olmak, bilimsel bazda teslim olmak dışında başka bir şansımız olmadığını anlayacağız. Çünkü gözlerimiz, işitme duygumuz, somatik duygumuz yani dokunma duygumuz, hafızamız tamamıyla bizi yanıltıyor ve beyin üzerinde olan değişiklikler gördüğümüz gerçeklikleri değiştiriyor. Bunları bilmedikçe ne okuduğumuz Kur'an'ı anlayabiliriz, ne içinde bulunduğumuz hayatı, ne de kainatı. O sebeple temel bilgilerle başlamak istiyorum. Bunları genel bir başlık atarak düşünelim. Bu ilk programda bunları sığdırmamız mümkün değil.
Hı hı.
Mesela insan nedir? Varoluş amacı nedir? Ve insan bu dünya deneyimini neden yaşıyor? İnsan bu dünya deneyimini, bu, bu buraya bakmam gerekiyormuş, neden yaşıyor? Bunu bildikten sonra içinde bulunduğumuzu zannettiğimiz, neden zannettiğimizi de anlatacağız çünkü içinde miyiz?
Hı hı.
Bunu beraber izleyeceğiz. Kainatı anlamak için kainatın sesten yaratıldığını, içinde bulunduğumuz alemin bir frekans alemi olduğunu anlamamız gerekiyor.
Ve unutmayalım, kün emriyle yaratılıyor değil mi? Dolayısıyla var olan her şey sesin görüntüye dönüşmüş halidir. Bunu da anlatacağız. Sonra ilahi mertebeler, yani bunları bilmediğimiz müddetçe hayatı asla doğru okuyamayız, doğru değerlendiremeyiz. İlk etapta bugün rüya aleminden başlayacağız ama bilmemiz gereken şu ki ilahi mertebeler. Sen çok güzel bir video göstermiştin, hani bir Alman dizisi başladı demiştin. Biyogenetiğimizi değiştirdiğimizde hepimiz Tanrı gibi olacağız demiştin.
Evet.
Ben de bunu her zaman söylüyorum ki ilahi mertebeleri bilmezsek insanların çoğunun hani ateizme kaymasının sebebi Allah'ı tenzih mertebesinde görmeleri. İlahi mertebeler dediğimiz makamlar, ahadiyet, amaiyet, ahadiyet, uluhiyet, rububiyet. Bu mertebeleri bilmediğimiz müddetçe kendimizin bir gün Tanrı gibi olabileceğimizi zannedebiliriz. Hiç kimse Tanrı gibi olamaz. Biz sadece bize tenezzül etmiş damlasının tecellisinin noktası dahi değiliz. O sebeple sadece bize üflenmiş ruhun beyin filtresinin içinden geçmiş haline müdahale etmeye edilmeye çalışılıyor. Bunu anlatacağız. Bu sebeple en önemli şeylerden birisi de şu olacak. Allah kulunun zannı üzeredir. Ne demek? Yani siz neye odaklanırsanız, neye, neye tamamıyla kendinizin gerçekleşmesini istediğiniz meselelerde ama bilinçaltınızın değil. Bilinçaltı her şeyi kontrol eder ve bu bilinçaltı, daha doğrusu farkındalıklı bilincinizin değil. Farkındalıklı bilincinizle dünyayı değiştiremezsiniz. Yaşadıklarınızı değiştiremezsiniz. Çünkü bilinçaltınız sizin kontrolünüzde. Bunu anlatacağız rüya alemi üzerinden. Allah'ın kulunun zannı üzere olması ne demektir? Siz ne düşünürseniz kainat sistemi size onu geri verecek. Bunu nasıl değiştirebilirsiniz?
Birazdan detayları da aslında anlatacağız. Evet hocam.
Aynen öyle. Ee, bunun evet beynin bir e, virtüel realite gözünde söyledik. Ve şöyle başlayacağız.
Ve simülasyon.
Gelelim Inception filminden.
Hiç oturmayın hocam, buyurun.
Inception filminden
Hatta ben sizin kitabınızdan bir pasaj okuyarak başlayalım dilerseniz.
olur.
Ee, Misafirsin kitabında diyorsunuz ki bazı bilim insanları gerçeklik diye gördüğünüz şeyin kısaca Kur'an'daki eşya tanımının bir tür pikselizasyon olduğunu söylüyor. Kuantum fizikçilerinin büyük çoğunluğu gerçekliğin matematiksel temeller üzerine kurulu olduğunu, tüm kainat ve sistemin dijital olarak açıklanabileceğini söylüyor diyorsunuz bu kitapta.
Evet.
Ve Inception'ı verin arkadaşlar, hemen bir numarayla başlamış olalım.
Şimdi öncelikle şunu söyleyelim.
Gerçek mi yani bu yaşananlar?
Tabii ki. Şimdi öncelikle şunu bilmek zorundayız. Şu anda sen bizim gerçek bir alemde yaşadığımızı düşünüyorsun değil mi?
Evet.
Ama Kur'an diyor ki, verelim mi ayetleri Soner'im?
Ayetleri verin arkadaşlar.
Rum suresi, Rum suresi yirmi üçüncü ayet.
altı numara.
Geldi.
Rum suresi yirmi üçüncü ayet. Geceleyin uyumanız ve gündüzün, yani gece ve gündüz uyumanız, onun lütfundan istemeniz de onun delillerindendir. Gece ve gündüz uyuduğumuzu söylüyor.
He.
Bu şu anda neyi gösterir bize?
O zaman biz normalde uyuyoruz. Bir rüyanın içindeyiz.
Evet, evet. Sonra o hanginizin daha güzel amel yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır diyor. Önce ölümü yarattığını, sonra hayatı yarattığını söylüyor. O zaman ölmeden önce ölünüz meselesini söyleyen Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize ne demişti? İnsanoğlu uykudadır, ölünce uyanırlar. Doğru mu?
Doğru.
Bunun sebebine biraz sonra neden bilinçaltımızın nasıl çalıştığını, bizim aslında bir illüzyon içinde olduğumuzu, bir tür simülasyon, illüzyon içinde olduğumuzu anlatacağız. Sonra gelelim Fetih Suresi yirmi yedinci ayete. Andolsun ki Allah Resulü'nün rüyasını hak ile doğruladı diye zahir anlamında söylerken aslında burada diğer bir anlamda andolsun ki Allah Resulü'nün var olan her şeyin bir rüya olduğu hakikatini fark etmesini onayladı demektir. Efendimiz bunu fark etmişti aleyhissalatü vesselam. Ankebut suresi her şey bir simülasyon, bir oyun, ilahi bir matrix diyoruz, doğru mu? Hemen bakalım, Allah'ımız bizi, bizi Allah'ımızın söyledikleri üzerine konuşuyoruz zaten. Bilimle örtüştürüyoruz ayetleri. Bu dünya hayatı sadece bir eğlence ve oyundan ibarettir. Asıl hayat ahiret yurdundaki hayattır. Keşke bilselerdi.
Müthiş bir ayet.
Şimdi bu dünya hayatının oyun olduğunu söylüyor Allah'ımız. Bu ne demek? Gördüğün hiçbir şey gördüğün gibi değil diyor. Peygamberimiz diyor ki ölmeden önce ölünüz. Değil mi? Aleyhisselatü vesselam. Peygamberimiz diyor ki insanoğlu uykudadır.
Yani bizim şu an gördüğümüz bir simülasyon diyorsunuz.
Ölünce uyanır. Evet ve şu anda halihazırda bir yerde uyuyoruz diyorum. Uyuyoruz diyorum. Peki diyorlar ki ya Resulallah aleyhisselatü vesselam, rüya, gece gördüğümüz rüya nedir? Rüya içinde rüyadır diyor.
İşte Inception filmi.
Şimdi Inception filmi dediğimiz film bizim için çok önemli. Biliyorsun biz seminerlerde, konferanslarda hep filmler üzerinden çözüyoruz. Ee, özellikle bu çok önemli bir şey. Çünkü bu filmi yapan kişi, öncelikle şunu bilmek.
Film dönsün arkadaşlar.
Bu, bu filmi yapan kişi kim? Bu filmi yapan senarist, senaristin grubuna dahil olan, onlara danışmanlık yapan kişi, senarist grubuna dahil olan kişi, Maurice Cerf adında dünyanın benim işaret beşte, işaret altta çokça bahsettiğim en önemli, en ünlü nörologlarından birisi. Çok ünlü bir nöro bilimci, aynı zamanda bilim insanı, aynı zamanda hacker, birçok özelliği var, inanılmaz bir zeka. Ve bu kişi bu filmi yaptığı esnada kendisine Japonya'dan ulaşılıyor ve deniliyor ki biz aynı zamanda insanların rüyasına girip de insanların rüyasını kaydedebilir miyiz? O zaman Maurice Cerf bunun imkanı olduğunu düşünmezken üç sene sonra proje tekrar ona geliyor ve şu anda insanların rüyasına girip insanların rüyasını kaydedebiliyorlar. Japonya, Japon bilim adamlarının çalışmasına dahil oluyor ve bunun önemi nedir?
Çünkü eğer ki biz tasavvuf dediğimiz hani kura, e, saflaşma bilincinin uygulandığı metodu anlarsak o zaman insan beyninin kafesinin algı oyunlarının içinden çıkıp burada anlatılması, anlatılanın ve bizim de peygamberimizin bu dünyadayken kıyamet, uyan dediği, ölmeden önce ölünüz dediği meseleyi anlayacağız ve kendi hayatımızdaki aslında otopilotta giden versiyonumuzu ve halihazırda uyandıktan sonraki versiyonumuzu fark etmeye başlayacağız. Ama bunu fark etmek için algı oyunlarından haberdar olmamız lazım.
Yani bu dünyada da uyanmak mümkün.
Zaten uyanış bu dünyada olacak. Eğer ki bu dünyada uyanamazsak, kabir boyutuna geçtiğimizde o biraz sonra Interstellar'a eğer ki vaktimiz olursa Yıldızlar Arası diye bir film var ya, o müthiş bir filmdir ve orada kabir azabını anlatır bir anlamda.
Süper filmdir.
Boyutlar arasında sıkışma yaşıyorsun. Bu dünyadayken demin anlattığım virtüel realite gözlüğü, beynimizin bize oynadığı oyunu aşabilmemiz için bu beynin kalıbının, bu virtüel realite gözlüğünü çıkarıp atmamız gerekecek. Şimdi buna biz devam edelim.
Edelim.
Rüyada olduğumuz meselesini Michio Kaku'dan da bir dinleyelim.
Verin arkadaşlar.
Dünyaca ünlü bilim insanından.
Her şey yalan.
<laughs> Her şey yalan çünkü.
Yani tamamen bir simülasyonun içindeyiz.
Ya bak şöyle düşün, dünya hayatı bir oyun ve oyuncaktan ibarettir diyen Allah'ımız var. Ve hatta Rum suresi yine yedinci ayet miydi? Onu bulabilir miyiz Soner'cim? Ne diyordu? Dünyayı zahiriyle algılayan, ha, dünyayı zahiriyle algılayanları eleştiriyor.
on altı numara.
Ne diyor?
Evet, Rum suresi yedinci ayet.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Onlar dünya hayatının zahirini, yani görünen kısmını bilirler ve onlar ahiretten gafil olanlardır. Ahiret denilen meseleyi biz hani ahiret dediğimiz diğer boyut, bir sonraki etaptan bahsediliyor burada. Onlar dünya hayatının zahirini bilirler diyor. Niye? Çünkü bak normal olarak bu bilgiye sahip oluncaya dek hepimiz şimdiye dek yedik, içtik, yaşadık ama sorsam yetmiş seksen yaşında bir insana işte ne kadar yaşadın, bir rüya gibi der. Her şey bir rüya gibi der. Değil mi? Her so- genel bir tarama yapsan herkes sana aynı cevabı verecektir. Çünkü normalde halihazırda yaşadığımız alem bir rüya alemidir. Ve alem eğitim alanı demektir. İlim kelimesinden gelir. Alem. Demin dedi ya hani Moral Surf, burası bir eğitim alanı dedi.
Evet.
Şimdi demeye çalıştığım şey şu. Biz kendimizi bir tür veya şöyle şöyle düşün. Ee, burada sonsuz tane frekans var. Sonsuz frekans. Sana birisi e, virtüel realite gözlüğü, ben sana içeride demiştim ya, takıyor mu? Taktın mı hiç? Virtüel realite gözlüğü taktı ama senin frekans aralığın yirmi ile otuz arası. Tamam. Bir başkasına taktım kırk ile elli arası, altmış ile yetmiş arası. Girdik, giydikleri virtüel realite gözlüğü, yani bizim D N A'mız ki bu bütün atalarımızdan gelen aktarım ve kendimizin beyninin üstünde yaptığı çalışmaları gösteren şey. Bir tür ekranımız bizim beynimizin kapasitesine göre bir gerçeklik oluşturuyor. Ha, o zaman hocam ya burada bu şey var, hepimiz beraber görüyoruz. Siz beni görüyorsunuz, ben sizi görüyoruz. Arkadaşlar hepimiz birbirimizi görüyoruz. Doğru. Bu objektif gerçeklik ama bu objektif gerçekliğin arası içinde subjektif gerçeklik. Senin kendine ait bir ailen var.
Senin kendine ait bir hayatın var. Yaşadığın şeyler, hani Rabbil Alemin diyor ya, alemlerin Rabbi, yani bu eğitim alanlarının Rabbi, eğitmeni. O, senin esmanı gerçekleştirmek için, benim esmamı gerçekleştirmek için benim frekansımda bir virtüel realite gözlüğüyle bu dünyaya geliyoruz. Öncelikle hepimiz ortak bir gerçeklik içinde yaşarken subjektif bir gerçekliğe sahip oluyoruz.
Peki hocam, yani rüyaların içine girmek, koronavirüsten sonra dijital bir hayata geçtiğimizi gördük. Çok hızlı bir şekilde.
Evet.
E, o zaman birileri bizi rüyalarımızda kontrol edebilir mi? Ya da birileri bizi bu gerçeklikten çıkarıp başka bir şeylere yönlendirebilir mi?
Ee, biz zaten e, biz zaten hali hazırda şu anda uykuda olduğumuz için hali hazırda zaten şu anda kontrol ediliyoruz.
Zaten kontrol ediyoruz.
Biz biz ne demeye mesela ne diyoruz? Beyin beyin zi, zihin duvarları, bak çok basit bir örnek vereceğim sana. Şimdi beyin nasıl bir şey biliyor musun?
Evet, bu arada virtual reality gözlüğü.
Bunu, ama evet bu realite gözlü ama şeyini vermeyelim devam çünkü çok özel bir konu. Şimdi şöyle bir şey var. Bu bir şöyle bir şey düşün. Bak bir televizyon ekranında, bir televizyon ekranında e, nereyi zaplarsan orayı seyrediyorsun değil mi?
Hı hı.
Çünkü çeken kanallar var. Bu televizyon ekranını çeken kanallar var. Sen frekansını uyumladığın kanala göre bir kanal seçiyorsun ve o kanaldaki diziyi, filmi vesaireyi izliyorsun. Doğru mu? Herkesin virtüel realite gözlüğü kendi atalarından gelen ve kendisinin de aynı zamanda beyninin üzerinde yaptığı çalışmalar sonucu kendi televizyon ekranı gibi. Dolayısıyla kendi frekansı neyse ona göre gerçeklikler yaşıyor.
Hmm. Hocam burada Matrix filmine de değinelim mi?
Tabii değinelim.
Verin arkadaşlar Matrix'i de.
O, bunu ver, verirken şöyle bir soru sormak istiyorum sana. Matrix filminde buradaki çok önemli bir sahneden bahsediyor. Bu, o sahneden önce sana şu soruyu soracağım çünkü bu sahne bununla ilgili.
Tabii hocam.
Demin e, Michio Kaku biliyorsun dokunduğumuzda aslında dokunmadığımızı, çünkü aslında elektronların birbirini ittiğini. Fakat bize beynimiz ne yapıyor? Ben beyne hep ne derim? Kafir, örtücü. Çünkü gerçeği örter. Çünkü biz zaten eğer ki bu perde kaldırılırsa, hani bu dünyada bizim kendimizi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bunu özellikle detaylı olarak anlatıyorum. Bize üflenen ruhu açığa çıkartıp onu upgrade etmemiz gerekiyor. Şimdi orada ne vardı? Michio Kaku ne dedi? Elektronlar birbirini iter. Fakat sen vurduğunda birbirine vurduğun gibi hissediyorsun değil mi? Ne acayip. Bir elmayı ısırdığında elma yediğini nasıl anlıyorsun?
Tadını alarak.
Nasıl tadı alıyorsun? Yani elmanın parçası beynine mi gidiyor? Yani nasıl tadını alıyorsun? Yani elma yediğini nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun?
Hocam şimdi öyle bir programdayız ki ne cevap vereceğimi şaşırdım şu anda.
Şimdi bu neden önemli? Bak gör, şimdi bizim ışık mesela der ki biliyorsun Yunus Emre Hazretleri e, ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez. Değil mi? Ölen hayvan imiş. Bu ne demek? Şimdi bu hayvani bedenimiz bizim virtüel realite gözlüğümüzün içinde, arkasında hakikatimiz var. Bize üflenen ruh var.
Önce ruh hisseder dediniz siz yayından önce.
Dolayısıyla ha, şimdi bak. Dolayısıyla şimdi nasıl bir şey düşünüyor musun? Ben seni bir kafese soksam şu anda, bu kafese girdiğin zaman birkaç delik açsam böyle kafeste içinde ve sana bazı şeylere dokunmanı, onları tanımanı söylesem, bana afaki şeyler söylersin. Şu an içinde bulunduğumuz durum bu. Üzerimize geçirilen bu kafes, bu beden kafesi bizim e, aslında as- arkadaki sonsuz gücün öndeki kafes olduğu için olayları olduğu gibi değerlendirmemizi engelliyor, kısıtlıyor. Bir gerçeklik alanına kısıtlıyor bizi. Oysa ki sonsuz gerçeklik alanı var. Rüyalarda işte o sonsuz gerçeklik alanına giriyorsun.
Hmm.
Şimdi elmayı ısırdığın meselesini unutmadım. Elmayı ısırdın. Elmayı ısırdığında tükürük salgıladın. Hatta şöyle bir limon, sana bir limon veriyorum. Kestim ikiye.
Hı hı.
Al onu. Haydi şimdi onu böyle sık. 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 Hissetmeni istiyorum.
Evet.
Ağzın kamaştı mı?
Çok.
Gördün mü bak, beyin gerçekle hayal arasındaki farkı bilmiyor. Şu anda sen onu ısırdığını zannettiğinde, bir limonu ısırdığını zannettiğinde bile ağzın kamaşıyor. Ne kadar acayip bir şey.
Evet, evet.
Bak, beyin gerçekle hayal arasındaki farkı bilmez. O yüzden rüya, gece görülenin rüya içinde rüya, şu anda içinde olduğumuzda gerçek zannettiğimiz bir rüya olduğunu algılamak zorundayız uyanıncaya kadar. Elmayı ısırdığında, ısırdığın tükürüğünle elmanın tadı, suyu, sıvısı karıştı ve o, o bir elektrokimyasal sinyal haline dönüştü. Bütün merkezi sinir sistemin boyunca o sinyal, yani o elektrik beynine gitti ve beyninden şöyle bir ses geldi. Beynindeki işlem dışarıdan gelen işlemden çok daha yoğun. Asıl işlem içeride oluyor. Michio Kaku'nun dediği gibi her şey içeride oluyor. Sana şöyle bir şey geldi. Merhaba Türker, ısırdığın şey bir elma. Şöyle görünüyor.
Hmm.
Biz zaten hali hazırda acayip varlıklarız. Hani sana içeride bazı testler yaptırdım. Hadi dedim, bilinçli bir şekilde karar ver.
Evet.
Kos kas.
Efendim yayından önce bir, bir takım testlere tabi tutuldum. <laughs> Ne olduklarını söylemeyeceğim ama e, Deniz Hocam gerçekten de biraz gerçeği gösterdi bana.
Evet, kontrolsüz olduğunu, bedenini dahi kontrol edemediğini, karar verdiğin halde bedenin üstünde kontrolün olmadığını.
Evet.
Neden? Çünkü uyuyorsun, uyuyoruz. Evet.
Hocam Matrix'i izleyelim o zaman. Burayı özellikle izleyin. Zaten sorumuz da oydu, onu da söyleyelim. Matrix'teki ana karakterin ismini soruyoruz. altı kişiye uyanış kitaplarını göndereceğiz. Instagram'da son fotoğrafın altına yazanları. Hadi verin izleyelim Matrix'i.
Ama önemli olan buradaki ilk etapta konuştuğumuz konuyla bağlantılı olan meselesi neydi? Dokunduğun hiçbir şeyin, dokunduğun şeylerin gerçek olup olmadığını bilemezsin.
Gerçek olmaması.
Çünkü neden? Normal şartlarda senin somatik sistemin, yani dokunduğunda, dokunduğun şeyin ne olduğunu sana söyleyen şey nedir?
Beyin.
Beynindir. Çünkü bir, bir sinyal yollanıyor ve o sinyali yorumluyor. Beyin sürekli yorumlama yapar. Beyin sürekli yorumlama yapar. Çok basit bir örnek veriyorum. O kadar, o kadar manipüle edilmesi kolay bir şeydir ki, bir sistemdir ki beyin.
O yüzden zaten hani zihnin duvarları bizim neden e, Kur'an'da sürekli insanın muhafaza edilmesi gerektiğini, kendini koruması gerektiğini, neden biz mesela sürekli namaz kılma, kılarak ve çeşitli telkinlerle, Kur'an'dan telkinlerle kendimizi korumaya çalışıyoruz? Çünkü insan çok ilginç bir şekilde telkinle yürüyen bir varlıktır. Bak sana çok ilginç bir şey anlatacağım.
Bunu oynatın arkadaşlar bu arada.
Ee, yetmiş ila seksen yaşındaki sekiz tane erkeği e, Elizabeth Jane Langer diye bir kadın var. Dünya çapında bir işte Harvard Üniversitesi'nden bir psikoloji e, profesörü. sekiz tane erkeği alıyor. Sesini sadece birazcık kısalım, olur mu? Ve bunları kendilerinin gençlik dönemi olan bin dokuz yüz elli dokuz altmışlara götürüyor. Şu, şöyle götürüyor. Bir yer yapıyor. Bu insanları alıyor, bir yer yapıyor. Bu yerde televizyonu açtığında Kennedy çıkıyor karşına. Müziği açtığında Nat King Cole çıkıyor.
Hmm.
Her şey ayna yok. Kesinlikle ayna yok. Kendisinin yaşlanmış olduğunu görmesine izin vermiyorlar kişinin. Ve baktığında her şey kendilerinin yirmili yaşlarındaki zamana uygun. E, oturdukları koltuklar, yaşadıkları şey, açtıkları müzikler, televizyondaki sunucular vesaire. Tam beş gün boyunca bu insanları böyle bir ortamda tutuyor. Bir de kontrol grubu oluşturuyor. Bu kontrol grubu, bu sekiz kişi birbirini tanımıyor bu arada. Hiçbir şekilde telkin yok. Yani ben senin gençliğini bilirim, ben senin şeyini bilirim. Böyle bir şey yok. Birbirlerini tanımıyorlar. Sadece diyorlar ki kendinizi yirmi yaşındaymış gibi hissedin. Ve kontrol grubu yirmi yaşındaymış gibi hisseden insanlardan oluşturuyor. Çünkü onlara bir anlamda tamam rol modellik yapıyor.
Çok kısa hocam, reklama gideceğiz çünkü.
Beş gün sonra insanların ölçümleri yapılıyor. Parmaklarında uzama, omuriliklerinde düzelme, hafızalarında artış. Çünkü etraflarındaki her şey, beyin öyle bir şey ki, bak beyin
Hmm. Hastalıkları yenebilme aslında durumu da vardır ya hani beynin telkinleriyle.
tabii ki, bak telkin denilen şey ne biliyor musun? Mesela e, kanserle ilgili birçok genetik olduğuna ilişkin çalışma vardır. Çok önemli genetik olmadığına ilişkin çalışmalar da vardır. yirmi beş tane aileye, annesi, anneannesi, dedesi vesairesinde kanser olan aileye yetimhaneden çocuk alıyorlar. Yetimhaneden bir kardeşimizi alıyorlar, yerleştiriyorlar ve çocuk bir süre sonra kanser oluyor. Çünkü beyin öyle bir şeydir ki arkada sonsuz bir güç var fakat önde e, maalesef tam anlamıyla oturmuş olmayan bir makine var. Çünkü insan doğduğunda tam anlamıyla oturmuş bir beyne sahip değil, eğitilmesi gerekiyor.
Burada tabii